Merhaba, benim ismim Sadık Emre Alkan. Qubic'in Türkiye temsilcisiyim. Bu videoda Qubic cüzdan nasıl açılır, nasıl kullanılır ve önemli detaylardan bahsedeceğim. Qubic'in <clears throat> hem web cüzdanını kullanabilirsiniz, hem de iOS ve Android cüzdanları da şu anda aktif. Buralardan kullanabilirsiniz. Ben bilgisayarda olduğum için internet cüzdanını açacağım. Giriyoruz Qubic Wallet'a. Buradaki Qubic'in cüzdan yapısı diğer blockchain'lerin oluşturulan MetaMask, Phantom gibi cüzdanlara göre daha farklı bir yapısı var. Ben buna daha güvenilir diyorum aslında. Örnek verelim, bir kasa oluşturalım. Burada kasa mantığı var. Diyelim ismimizi yazıyoruz. Bir tane kasamızın ismini oluşturacağız. Diyelim Qubic Gelecek diye bir kasa oluşturuyoruz. Kasayı oluşturalım. Qubic Gelecek adında bir kasa oluşturduktan sonra bu cüzdanımıza bir isim veriyoruz. Diyelim ne verelim? Cüzdanımızın ismi Qubic ileri. Qubic gelecek olarak da ekleyebiliriz. Burada 55 cüzdan, 55 harften oluşan bir cüzdan kimliğimiz var. Bu fazlasıyla önemli bir anahtar. Bunu alıp bir noktada muhafaza etmenizi fazlasıyla öneririm. Ben genellikle Google Drive ve bunun gibi şeyler kullanıyorum. Siz de bildiğiniz muhafaza edebileceği yahut yazarsanız da sizin için fazlasıyla önemlidir diye düşünüyorum. Yazmaya çalışın genellikle. Bundan sonra genel kimlik var. Bunu da bir noktaya kaydedin. Bu genel kimliğiniz olacaktır. Yani kaydetmeseniz yazmasanız da olur ama yazmanız yine daha iyidir. Yahut saklamanız daha iyidir. Adres oluşturuyoruz bize rastgele. İsterseniz kendi özel kimliğinizi de kullanabiliyorsunuz. Adresimizi oluşturuyoruz. Adresimizi oluşturduk. Diyor ki kişisel bir şey yapın ya. Nasıl söyleyeyim ki şifre yazın buraya. Şifreye yazıyorum, örnek verelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada bir kasa adında bir dosya inecek. Bu dosya fazlasıyla önemli bir dosya. Ve bunu elinizden geldiği kadarıyla, yani bunu kaybetmeyin. Hem 55 tane adetlik şifreyi de kaydetmeyin. Bunlar fazlasıyla önemli. Bunları kaybederseniz Kendi içerideki Qubic'le ilgili belli başlı pardon, özür dilerim. Qubic'lerinizi, mal varlığınızı kaybedebilirsiniz kısaca. Özür dilerim. Kasayı indirelim. Kasa indi. Kasa bilgisayarınıza bir dosya olarak iniyor. Önemli bir dosya bu. Wallet'la direkt ilişkili. Diyelim şifremizi yazdık zaten. Burada kasanın cüzdanını açmamız için, kasanın kilidini açmamız için kasa dosyasını seçin diyoruz. Bu indirdiğimiz dosyayı, cüzdanın indirdiği dosyayı alıyoruz. Qubic Wallet, bugün indirdiğimiz dosya. Basıyoruz. Aça basıyoruz. Kasa şifremizi doğruluyoruz. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Buradan açıyoruz. Şimdi değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yazmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Kasa şifremizle aldığımız dosyayı onaylıyoruz. Ve kasa şifresini açıyoruz bir nevi. Bundan sonra dosyayı yükledikten sonra cüzdanı açıyoruz kısaca. Cüzdanı açmış bulunuyoruz. Cüzdanımızın içerisinde ana menü, bu nokta içerisinde misal verim ödeme yapabiliyoruz. Bir noktadan Qubic adresimizden, wallet'ımızdan başka bir cüzdana gönderim yapabilmemiz için görüldüğü gibi aşağıda kredi kartına benzer bir ibare var. Onu yapabiliyoruz. Onunla gönderim yapabiliyoruz. Burada ağı yeniden yenileyebiliyoruz. <clears throat> Burada ödeme almak için QR kodumuz var. Başka bir Qubic adresine gönderip bu nokta içerisinde ödeme alabiliyoruz. Explorer, Qubic Explorer'ına buradan bakabiliyoruz. Burada 55 karakterlik bir anahtar yenileme olayı var. Buradan istersek 55 karakterlik anahtarımızı yenileyebiliyoruz. Adresimizi düzenleyebiliyoruz. Adresi kapatabiliyoruz, silebiliyoruz. Basit açılış mantığı bu şekilde.